Orospuya, kaltağa, kahpeye alışmış erkeğe iyi, namuslu, karakterli, sadık kadın ağır gelir. Pezevenge, puşta, namussuza, karaktersize alışmış kadına karakterli, namuslu, işinde gücünde iyi erkek ağır gelir. Onun için yoldan çıkmış insanları uyarın. Yola gelmezlerse <laughs> siktir edin gitsin. Onlardan uzaklaşın. İyi insanlarla, karakterli insanlarla arkadaşlık yaparsanız onlar gibi olursunuz. Puştla, namussuzla, kaltakla, sürtükle, pezevenkle arkadaşlık yaparsanız onlar gibi olursunuz. Arkadaş çevrenize çok ama çok dikkat edin. İyi insanlarla arkadaşlık yapın. İyi insanlarla dostluk yapın. Birini seviyorsanız, değer veriyorsanız, arkasından gidiyorsanız, ısrar ediyorsanız, o da sürekli sizden uzak kaçıyorsa, uzaklaşıyorsa, size değer vermiyorsa, yahu siktir edin gitsin, layığını bulsun. Eninde sonunda öyle insanlar burunları sürter, rezil rüsva olurlar. Eninde sonunda onların mutlu olacağı da yoktur, ben size söyleyeyim. Eğer bir kadın bir erkekle sadece cinsellik ve parası için evleniyorsa o kadından hiçbir hayır gelmez. Eğer bir erkek de bir kadınla sadece cinsel obje gözüyle bakıp da hizmetkar, hizmetçi, köle gözüyle bakarsa o şekil o erkekten de bir hayır gelmez. Onun için eş seçeceğiniz zaman çok ama çok dikkat edin. İki tatlı söze, iki palavraya, iki yalana hemen kanmayın. Hemen aradığım aha budur demeyin. Son pişmanlık fayda etmez. Keşkeler hiçbir şeyi geri getirmez. Ve her ne olursa olsun, özellikle bunu kadınlara söylüyorum. Ekonomik özgürlüğünüz elinizde olsun. Elinizden geldikçe çalışın, kendi ayaklarınızın üzerinde durun.